Afant oturumlarında buluşuyoruz. Üstelik herkese açık olarak. Her ayın ilk çarşambası Türkiye saatiyle 20-22 arasında afant deneyimlerini konuşmak üzere bir araya geliyoruz. Afant olanlar ya da afantlığı merak edenler bu oturumlardan yararlanabilirler. Peki nedir afantlık? Bir elma düşünün. Karşınızda elmayı gördüğünüz zaman gördüğünüz gibi gözünüz kapalı elmayı düşündüğünüzde de onu görebiliyor musunuz? Afant olanlar ne yapıyorlar? Gözünüzü kapatınca siyah bir perde. Elmayı soyut olarak hayal ediyorsunuz. Görür gibi oluyorsunuz. İşte bu afantlık kavramı görsel canlandırmanın bilinçli bir şekilde zihnimizde yapılamaması bizi derinden etkiliyor. Yaşam tarzımızı, yapıp ettiklerimizi, duygulanma şeklimizi, her şeyi etkiliyor. Bu deneyimleri beraberce paylaşabilmek bizi çok zenginleştirecek. Sizleri de bekleriz.